Başkanım, siz bizim için böyle turnuva düzenlediniz. Bu kadar çocuğun içinde hazır mısınız?
Ya ben bugün çok mutluyum Salih. Gerçekten yani o pandemi oldu ya biliyorsun. Hani evlere tıkıldık kaldık.
Evet,
Hani bir korona yüzünden. Çok sıkıldık. Sizler de çok sıkıldınız. Ben bir an önce istiyordum ki bu turnuvalar başlasın. Şükürler olsun Allah'a tekrar başladık. Hep birlikteyiz. Ben sizlerle birlikte olmaktan çok mutluyum. Ben sizlerden enerji alıyorum. Ben 67 yaşındayım ama sizlerin de beraber olduğundan 7 yaşında gibi hissediyorum kendimi. O yüzden çok mutluyum Salih. Sen mutlu musun?
Mutluyum ben de hocam.
Nasıl yani? Nasıl mutlusun mesela?
Çok mutluyum. Çok çok.
Çok mutlusun ha?
Evet.
Bugün mesela burada kaç gün kalacaksınız biliyor musun?
Biliyorum.
Kaç gün?
3 gün.
3 gün. Kaç tane maç yapacaksınız?
Ve bugün 3 gün, ötekinleri bilmiyorum.
Peki sen o gol atacak mısın?
İnşallah atacağım.
İnşallah. Hangi mevkide oynuyorsun?
Sol açık mı sağ açık mı ne?
Sol açık falan sağ açık falan. Kenarda oynuyorsun yani.
Evet.
Sen hızlısın o zaman. Kopar kıpır kıpır ha? Ha?
Evet hocam.
Sen nereden geliyorsun ya?
Turgutlu'dan.
Oo iyi, İzmir'e yakın. Turgutlu'nun neyi meşhur?
Turgutlu'nun neyi meşhur? Benim en sevdiğim et.
Eti meşhur. Peki bir gün geleyim size de bana köfte ısmarla, tamam mı? Oldu mu? Anlaştık mı? Hadi gel bir çakalım bakalım.
Hani şaşırttın beni ya.
Hadi bir daha bir daha bir daha gel gel. Tamam hadi bakalım.
Yeni Girne Altınordu'dan geliyorum. Bu ilk turnuvamız olduğu için çok heyecanlıydık tabii komple takımca. Çok iyi bir deneyim oldu benim için. En büyük Altınordu.
En büyük Altınordu! Merhaba, ben Yusuf. Takım arkadaşlarımla birlikte Keşan'dan geldik. Aslında biz buraya birazcık da tatil amaçlı geldik. Büyük bir eğlence olmuş burada. Çok teşekkür ederiz Altınordu'ya. Çok güzel eğleniyoruz. Hocama da bana şans verdiği için çok teşekkür ederim. Keşan'ı birinci yapmak için buraya geldik. İnşallah da yaparız.
Adım Emir Eroğlu. Benim de ikinci gelişim buraya. Burada güzel sahalarda ve güzel, güzel arkadaşlarımızla maçlar yapıyoruz ve çok eğleniyoruz.